Hep geri gidiyor arkadaşlar.
Ne yapıyorsun burada?
Yazık oldu değil mi ya? Ha? İkna edemedin Demir'i. Görüntüleri de alamadın. Ne olacak şimdi bak evlenmeye gidiyorlar. Sen niye kardeşine haber vermiyorsun diyeceğim ama Şahin için değil mi? Ha?
Nur abi diyorum kim diye diyor.
Yazık değil mi Demir'e?
Ya sus, midem bulanıyor. <laughs> Görünce Allah Allah diyor.
Düşünmezsin ki. Başka hiç kimseyi düşünmezsin ki. Ama ben
Selam. Çok güzel videolarım var anne diyor. Bu ne ya?
Kayayı arıyorum.
Selma Arapça abla merhaba. Link attım, abone oldum. Seni çok seviyorum. Çok güzelsin. Videolarım var. Annemle izliyoruz ve seni çok seviyoruz. Teşekkür ederim canım benim. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Allah razı olsun hepinizden.
Bak elini.
Niye ki Nevin abla? Benim burada sohbetim yok. Bir şeyim yok. Ay kendi kendine yine başladın Güldeniz bana seni. Güldeniz sen niye böyle yapıyorsun, her zaman beni sinir ediyorsun? E katıl. Kendi kendine kenara ayrılıyorsun. Kendi kendine bir şeyler çıkarıyorsun. Döveceğim Güldeniz seni. Dönme dönme.
Ya Allah sarsın
Abla git yat diyor.
Bana bak
Niye senden izin mi alayım yatmak için? Ben bu saatte yatmıyorum. Sahura kadar oturuyorum. Sana ne?
Birazdan nikah masasına oturacak.
Geldi bak yine diyor.
Ne nikahı lan ne masası?
Abla 60. Ne 60'ı ya?
Biliyordu da senden gizledi burayı.
Olduk bile. Yok 58'deyiz. Ne 60'ı?
Ne diyorsun lan?
Oluyoruz, geri alıyorlar.
Midyat Belediyesi'nde Demir'le Zerrin evlenecekler.
Teknoloji geri kalmasın.
Ne nikahı oğlum? Ne nikahı lan? Gebertirim lan sizi!
Herkes sohbet ederken ben çatıda duracağım anne. Lütfen. İyi Güldeniz bir daha bana yayın aç deme. Ben de yayın açmayacağım, tamam mı?
Lan nereye? Kaya! Lan nereye açtın?
Abla ben de tam sende görünüyor, bende 58 görünüyor.
Ne var oğlum? Ne bileyim ya, neye delilendiyse çıkın. Ne var nerede ne var?
<laughs> Onu da tanımıyorsan sana yazıklar olsun diye.
Cihan ne oldu? Gidiyoruz hadi. Cihan ne oluyor? Ben duruşmaya
Ay eğer onu da tanımıyorsan sana bir şey söylemiyorum gerçekten.
Biriniz direksiyona geç. Abi ne olmuş? Biriniz direksiyona geçin oğlum. Geç, geç, geç oğlum geç. Cihan, hadi. Tamam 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 tamam. Veririz Erol.
He bak biliyor.
Boşanmak istemeyen orada. Şeyda boşanmak istemiyor.
Evet hamileyim hamileyim deyip duruyordu yalandan. Ben kadınım ben kadınım deyip duruyor. Ben kadınım.
Aşkına karşılık bulamayınca da intihar etti Demir.
Onur abi ya. Beğenileri almayın. Ya arkadaşlar lütfen bak böyle biraz sinir ediyorsunuz. Hadi bir beğeniyor bir geri al. Ne yapıyorsunuz? Allah'ım ya Rabbim ya. Ömrümü yediniz ya. Evet ben anlamadım ya. Bir öyle yapıyorlar. Bir 58, bir 59 gidiyoruz yani.
Dayan az kaldı. Dayan az kaldı alacağım intikamını. Dayan.
Dayan yüreğim dayan. Oo, şükürler olsun 60 olduk sonunda. Bülent Terneseksüel. Ondan diğerlerinin travesti olanlar da var ama hepsi erkek. Ben kaç dakikadır buradayım. Buraya gelin diyor. Abla Zehra diyor. Zehra Hamurcu hoş geldin Zehra. Bak lütfen beğeniyi geri almayın arkadaşlar. Vallahi yayını kapatacağım en sonunda, ortada kalın, tamam mı? Abla yüzünü gösterir misin? Yüzüm burada ne? Yüzüm saklı mı? Allah'ım yarabbim. Yüzünü göster. Yok bilmem bir yerini gösteririm şimdi görürsünüz.